Bakalım içinde ne var? Mevaleyi alıp gidiyorum. Neler yok ki? Niye gülüyorsun ya? Uzun saç fena durmadı ha. Gençler ne diyorsunuz? Ara ki bulasın. Rapçi demek para demek kardeşim. Kim koydu bunu? Ah, ah, ah. Ah, Yankı, ne işin var burada ya? <laughs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Ben Kosif. Bugün seyahat valizimde ne var çekiyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda, yani Salda Gölü videosunda sizlere sormuştum otele gittiğimizde valizin içinde neler var merak ediyor musunuz diye sormuştum. Sizler de abi valizin içinde neler var merak ediyoruz, ne olur böyle de bir video yap dediniz. Ben de o gün bugün evdeyim ve yeni seyahatimiz için valiz hazırlayacağız. Bu valizi birlikte hazırlayacağız. Daha doğrusu
Ben yaz tatiline uygun bir video olmuş.
evet, tam yaz tatillik değil mi? Ama ben yaz tatili için gidiyor olmayacağım. O yüzden de valizi hazırlayacağım önce. Sonra getireceğim tekrardan. Sonra da birlikte açacağız. Bakalım içinde ne var ne yok arkadaşlar. Hadi bakalım, videoya başlamadan önce like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni bir milyon abone yapmayı artık unutmayın be canlar. Hadi bakalım video başlasın. Ay. Şöyle valizimizi bir açalım. Yalnız bu valiz büyük ya. Seloş kardeşim, seni terk ediyorum. Gördüğün gibi valizim bayağı büyük. Nereye gittiğim belli değil yani. Gelir miyim gelmez miyim bilmiyorum gençler. <laughs> Şimdi valizimizi biz başlayalım da önce en alta koymam gereken bir şey var arkadaşlar. O çok önemli bir şey. Hepimiz için çok önemli. Hemen geliyorum, bekleyin. Kardeşim yani Kardeşim bizim yani öncesinde biliyorsun yapmamız gereken yani bir dünya iş var. Başımıza bir hal gelmesin sokakta. Şunları bir şöyle dizelim. Seloş gördüğün gibi bütün mevaleyi alıp gidiyorum kardeşim. Kusura bakma. En alta gömü. Olabildiğince senden uzaklaşıyorum kardeşim. Yani şuraya da sana bırakıyorum birkaç dolar. Onlar da senin olsun. Bozdur bozdur harcayacağız. Bu yeter bana ya. Ha bu da senin olsun Seloş. Bırakıyorum çantayı içeri. Of arkadaşlar şimdiden yoruldum ya. Bu valiz hazırlamak var, hazırlamak var ya harbiden insanı yoran bir şey be. Seloş keşke sen hazırlasaydın şu valizimi be. Oturmuş orada keyif yapıyor kardeş. Keyif yap. Sen keyif yap. Sen keyif yap. Ben valizimi de alırım kardeşim.
Enes! Şunları da koyalım en son. Bunlar da lazım.
Ver bana abi, koyalım biz.
Ha, yok bir şey yok ya zaten. Şunları da koyalım. Bakın arkadaşlar, ben Selma Yankito. Bu da altlığı böyle. Hep yanımda taşırım. Her seyahatte, her seyahatte. Ya ne kafa sallıyorsun? Görmüyor musun? Bak neler kocan senin için seni hep yanında taşıyor. Sen olmasan bile. Sen olmasan bile gözümün nurusun. <laughs> Şunu da şöyle koyayım. Okey. Artık kapatabilirim bence valizi. Birazdan arkadaşlar zaten neler var hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Ben bir valizi kapatayım. Hemen geliyorum. Valizimde bakalım neler yok ki. <laughs> Evet arkadaşlar, artık seyahat çantam hazır. Seyahat valizim hazır hatta. Ne çantası? Çanta demeye bin şahit lazım. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle açayım ben, neler olduğunu size göstereyim bakalım. Nelerle gidiyor bak. Kosif abiniz neler çekiyor bu valizi hazırlarken gördünüz zaten. Öyle kolay olmuyor. Neler var neler yok bir bakalım gösterelim. Nereden başlayayım ki? Hangi birinden başlayayım size ya? Şu büyük çantadan o zaman bir başlayayım. Gençler burada görmüş olduğunuz üzere burada nelerimiz var? Burada düştü. iPad'im var. Yedek bataryam. Telefonun bitmesinin ihtimaline karşı. Eğer Rex yoksa yanımda. Şarj aletim. Burada da diğer kablolarım var. Hani işte e, bunun kablosu. Bak bunun kablosunu aslında koymamışım buraya. Keşke koysaydım. İşte böyle ıvır zıvır. Burada biraz da elektronik işte kamera çekim ekipmanlarla ilgili kartlar falan var. Onları bir daha açıp göstermeme gerek yok. Bak buraya da bunu koymuşum. Çünkü niye? En üstte dursun dedim. Çünkü altta sıkışır falan. Sık sonuçta şey bir şey. Saç spreyi kardeşim bak. Şöyle saçları yapıyoruz. Sıkayım mı? <laughs> Burada deniz şortum var arkadaşlar. Aslında ya bunu kim koydu Allah'ını seversiniz ya? Kim koydu bunu? Hanginiz koydu?
Bu Şila'nın şey değil mi?
Selma. Ha, Şila'nın saçı bu. Bunu, bunu kim getirdi de koydu buraya? Takayım diye mi yaptınız?
Bu Şila'nın saçı.
Bana nasıl? Oğlum uzun saçlı hiç görmedim kendimi bu arada. Nasıl? Ne gülüyorsun ya? Ne? Ne? Niye gülüyorsun ya? Oldu mu ha? Nasıl? İyi mi böyle? Ha?
Baba bir aynaya baksana.
Ha?
Bir aynaya baksana.
Çok kötüyüm lan.
Maymun gibi olmuş.
Maymun gibi olmuş diyor ya. Yalnız var ya, uzun saç fena durmadı ha. Gençler ne diyorsunuz? Rockçılar gibi olmadı mı? Şey Murat Kekilli. Bu akşam ölürüm. Neyse çıkartayım şunu ya. Bunu al şunu ya. Al götür şunu. Şunu almış koymuş çantama ya. Sen yaptın bunu kesin. Şimdi arkadaşlar gideceğimiz yer tabii ki de güneye gidiyorum genellikle. Antalya tarafına falan gideceğim için şort lazım. Deniz şortu lazım. Yani her an suya girme ihtimali var. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar Boğaz çocuğuyuz. Anadolu Hisarlıyız doğma büyüme. Her an suya cumburlap kardeşim atlayabiliriz. Sonra şapkamı tabii ki de yanımdan ayırmam. En az bir tane şapka muhakkak alırım. Bazen iki üç tane de aldığım oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar tuvalet kağıdı. Bunları her zaman alırım. Şimdi arkadaşının evine gidiyorsun. Bakıyorsun tuvalet kağıdı yok. Bir de son dakika geliyor. Son dakikada öğreniyorsun bunun olmadığını. Ara ki bulasın. Ara ki bulasın kardeşim. Gerçekten çok büyük sıkıntı çekiyorum. O yüzden bunları hep yanımda ayırıyorum. Bir de yol seyahatlerde falan biliyorsun işte normal mola yerlerinde falan da tuvalete girdiğim zaman kendi mis kokulu tuvalet kağıtlarımı <laughs> sen ne açtın ağzını? <laughs> Kullanıyorum arkadaşlar. Sonra e, şuraya geçelim. Bu şey e, jölem. Bunu bu arada sormuş arkadaşlar. Abi jöle ne kullanıyorsun? Gençler markasını bilmiyorum ama böyle bir jöle kullanıyorum. Bilginiz olsun. Böyle bunu açıyorum. Bunu gerçekten soruyorsunuz. Instagram'da soruyor. Abi neyle saçlarını yapıyorsun diyorsun. İşte bununla yapıyorum. Ve bununla da şey yapıyorum. Sprey yapıyorum yani üstüne. Şu benim klasik koltuk altı full time. yedi yirmi dört. Şurada şey var, saç küpü. Bunu çok kullanmıyorum ama yine de yanımda götürüyorum arkadaşlar. Çünkü belli olmuyor. Benim hızlı bir erkeğim biliyorsunuz yani yaşıma göre çok hızlıyım. Yani her an bir şey çıkabiliyor. Her an.
Fıs fıs İsmail gibi yani.
Yani her an bir şey çıkabiliyor. Hemen saçları köpükle. Çünkü düz seven var, önü kalkmış seven var, kıvırcık... Ne? Hayır yani seven var derken yani insanlardan bahsediyorum kardeşim.
Vardır. Yo birazdan ben de burada şey alışveriş şeylerinde geziniyorum. Sen her esprinde burada bir tane favorilere ekliyorum.
Arkadaşlar bu sakallarım falan. Çünkü mesela bazen gidiyoruz mesela Salda'da öyle oldu. Gittik iki tane video çektik. Üç de çekebilirdik. Dolayısıyla ne oluyor? Sakallar uzuyor hemen iki üç gün. Hemen böyle ufak üzerinden tıraşlıyorum. Çünkü tertemiz görünmek istiyorum sizlere. Çok dikkat ediyorum bunlara. Sonra şu benim parfümüm. Markasını yine söyleyemem ama güzel bir parfüm var gençler. on numara beş yıldız. Selma bu arada bunun veliahtı. Üniversite ikinci sınıftan beri aynı parfümü kullanmak zorundayım arkadaşlar. Böyle bir hayat olur mu ya? Niye gülüyorsun?
Arada değişiklikler yaptım canım.
Yani yaptık mı bilmiyorum işte bu. Bunu kullandırtıyor bana. <laughs> Bu diş fırçam. Bayılıyorum buna arkadaşlar. Yine markasını bilmiyorum. Yani yazmıyor, yazmamışlar üzerine. Yapmışlar, yazmamışlar. <laughs> Şöyle bunu da şöyle koyayım. Ondan sonra bu da diş macunum gençler. Burada klasik. Bunlar işte bu çantamda duruyor genelde. Yine bunlar Selma ile Yankı. Bunları da şöyle koyayım gençler. Bunu da şöyle. Bunlar da Selma ile Yankı. Şimdi gelelim. Şu büyük bir elektronik daha var. Onu da göstereyim. Bu da laptopumuz arkadaşlar. Bunu da devamlı yanımda götürüyorum. Hiç affetmem.
Sürekli olarak yanımızda çünkü her an bir montaja ihtiyacımız olabiliyor. Kartlarımız dolabiliyor. Kartları aktaracağımız bir yer lazım. O yüzden bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle koyayım. Şimdi şurada bir de şeyler var. Ay ayaklarım tutuldu ya. Ulan yemin ediyorum koşarak yaptığım videolarda daha mutluyum ben. Daha mutluyum derken daha rahat geçiyor. Şu an çok mutluyum da sizlerle böyle video yaptığım için. Yankıcığım ne yapıyorsun? İzliyor musun? Burada ha bu şey diş fırçasının şarjı arkadaşlar. Ee, mesela bu benim B on iki vitaminim. Bunu da alıyorum yanıma. Çünkü spor yaptığım için arkadaşlar her gün kesin bir tane vitamin C vitamini alıyorum. B on iki alıyorum. Ee, bir tane de omega üç alıyorum arkadaşlar. Omega üçü de şöyle koyalım. Tamam, bunları da gösterdim. Şimdi gelelim kıyafetlere arkadaşlar. Şimdi dedim ya havuza girmek için ya da denize girmek için arkadaşlar olur da. Çünkü bazen lüks otellere gidiyoruz kardeşim. Orada havuz mavuz oluyor. Gel de girme. Gece gündüz fark etmez bize. Her zaman. Hareketlere bak şunu ya. Ne ağız burun büküyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
He, belli olmuyor kardeşim. Bu da yine basket şortumuz. Bu da denizde giymesek de piyasaya çıkarken Kosif abinizin giydiği şortlardan bir tanesi. Bu da yine aynı şekilde. üç tane şort getiriyorum. Genelde de böyle oluyor yani iki üç tane. Tabi yaz da olsa arkadaşlar yaz akşamlarında biraz ne oluyor Enes? Soğuk geçiyor zaman zaman. O yüzden muhakkak yanıma şu sivitleri alıyorum. Mesela bu birinci sivit. Başka almış mıyım bakayım? Şunu almışım. Bu ikinci sivit. Sarı almışım. Başka almış mıyım bu sefer? Bir tane daha aldım ya. Beyaz da alırım evet. Bir de beyaz. Beyaz. Şu üç rengim zaten ne kadar sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Üç tane sweatshirt. Şöyle açayım ya. Göstereyim. Aa, bunlar da sweatshirtlerim gençler. Burada eşofman altlarım var. bir, bir, iki yeşil. Bu da siyah. üç tane de şey aldım. Eşofman altı aldım şey yanıma. Çünkü bunları diyorum yani gündüzleri sıcak oluyor. Mesela Antalya'ya gidiyorum arkadaşlar. Gündüzleri sıcak oluyor. Ama ve lakin gece gerçekten serin oluyor. Hele gündüzden mesela denize girdiysen, havuza girdiysen ya da yoğun bir çekim yapması yaptıysan mesela offroad videoları var ya. Ben o videolardan sonra bildiğiniz suya girmiş gibi oluyorum. Çünkü üstüm başım su oluyor arkadaşlar. O yüzden de mesela akşam duş aldığın zaman üşüme alıyor böyle bir hafif. Hafif bir esinti Antalya yaz akşamları kardeşim. Hemen üstüne bir eşofman altı, bir üst, yani sivit altı da ne giyiyoruz? Ha bu arada bak şu da var mesela, bunu da alıyorum hep. Ne giyiyoruz üstte? Tabii ki de tişört giyiyoruz. Tişörtlerimize geçelim. Tişörtlerimize geçelim. Ha şunlar var şunlar. Ne var burada? Bak ayakkabı var. Ayakkabı göstereceğim. Lan!
Ay.
Ya kim koydu bunu?
Ben koydum.
Bu ne abi? Elime geldi var ya. Elime geldi. Dedim el gitti ya. Gitti el gitti yani. Bir şey var orada dedim. Ya dedim ayakkabının içinde unutmuşuz. Ya poşetin içindeymiş de poşetten sıyırmış falan. Allah'ım yarabbim ya. Al. <laughs> Nerede kaldık? Ayakkabılarda kaldık. Ayakkabılarım var burada iki tane kardeşim. Geçen gün aldım bunları. Yani çok beğendim. O yüzden iki çeşidini de aldım. Ne? Bak biri böyle. Şu markasını bilmiyorum bu arada. Hangi markadan aldım bilmiyorum arkadaşlar. Öyle gezerken bir anda girdim kardeşim. Bir baktım, beğendim renklerini aldım. Bu bir, bunu aldım önce. Sonra gittim kardeşim. Sonra gittim bir de bunu aldım.
Ay çok güzel, çok güzel.
Bu da aynı, bu diğer renkler. Yani şunlar elimde olduğu sürece arkadaşlar bütün renklerle tişörtleri falan uyum sağlayabiliyorum. İki tane ayakkabıyla gitmiyorum. Üç taneyle gitmiş oluyorum arkadaşlar. Neden? Hatta üç ayakkabı bir de terlikle gidiyorum. Ee, bir, iki tane ayakkabıyı valize koyuyorum. Bir tanesini giyiyorum giderken zaten. Bir de arabada terliğim oluyor arkadaşlar. Çünkü uzun seyahatlerde atıyorum on bir saat sürüyor bazen, on iki saat sürüyor. Arabada hep terlik dursun istiyorum o yüzden. Yoruldun hemen terliği şık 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 giyiyorsun, bitiyor. Şimdi arkadaşlar size hemen tişörtlerimden bahsedeyim. Bunları hemen toplu olarak getireyim şöyle. Ben bunları bir saat topladım, şimdi bir daha toplayacağım.
Az önce yani terlikten nasıl oraya bağladın? Sırf bana şey yapmak için.
Kardeşim şimdi terlik ama bende öyle. Yani mesela rahatlık, terliğin varken rahat soyunabiliyorsun.
Terlik rahat da.
Mesela bak, bak öyle diyorsun ama ben şimdi mola yerine gittiğim zaman tuvalete gireceğim diyelim. Ben direkt terliğe geçiyorum. Niye? Terlikle daha rahat üstündekini çıkartıyorsun. Şey yapıyorsun. Yani rahat yani terlik. Rahat kardeşim, yanlış anlama. Senin niye hep oraya çekiyorsun anlamıyorum. Allah Allah.
Oradan oraya şey yap.
Neyse arkadaşlar, seyahat özlüyor ondan böyle arkadaşlar. Bunlar mesela yeni aldıklarım. Genelde de seyahate gidiyorsam arkadaşlar yeni bir yere, sizlere de görsel açıdan güzel olması için yeni tişörtler tercih ediyorum, elimdeki yeni tişörtleri. Çünkü e, aynı yerde de olsam, farklı yerde olsam hep üstüme dikkat ediyorum. Böyle ortalama bir bir buçuk ay, yani toplamda sekiz on video kadar falan giymeye çalışıyorum ama bazılarını çok seviyorum. Devamlı giyiyorum ya da tek renkleri. Bunlar da onlardan birkaç tanesi arkadaşlar. Bunlar da hatta bazıları yeni, hiç giymedim. İlk videolarda görmüş olacaksınız şey, seyahat dışında. Yine spora başladığım için arkadaşlar bir tane shake, protein shake, yani bunun ne olduğunu bilmeyen vardır aranızda. Bu böyle açılıyor arkadaşlar. Göstereyim hemen. Kesin vardır. Bu içine proteininizi koyuyorsunuz, tozu. E, suyu koyuyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Bu da karşı karıştırması için. Sonra bunu da böyle karıştırıyorsunuz. Şey kapatıyorsunuz. Şık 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 şık. Karışıyor. Sonra şuradan bak. Şuradan tık açıyorsun. İçiyorsun böyle. Bu protein shake diyorlar. Shaker, shaker ne shake'i? Burada renkli renkli arkadaşlar iç çamaşırlarım var. Göstermiyorum bunları çok fazla. Boxer diyebiliriz. Boxer'lar var. Şu ayrı. Bunları da şöyle kenara koyayım. Şu spor yaptığım spor salonuna ait ee, kolsuz bir şey. Yine sıcak olduğu için havalar lazım olabilir. İnce, rahat. Şurada yine çoraplarım var gençler. Onları da hemen sizlere göstereyim son olarak. Aha da bunlar da çoraplar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Birkaç şeyi çok alıyorum. Hatta Enes bunlara şaşırdı biraz önce. Dedi abi o kadar alıyor musun gerçekten? O kadarına gerek yok falan dedi. Tabii beni bilmediği için alıyor. Ben diyorum ya, selpa kesinlikle alıyorum valizime. E, iç çamaşırlarımı iki günlük yere gidiyorsam mesela atıyorum altı tane, beş tane, altı tane alıyorum. Çünkü ben günde iki tane, özellikle sıcak yerlerde, özellikle çekim günlerinde falan iki üç boxer arası değişiyor. İç çamaşırlarımı çok değiştiriyorum. Temiz olmaya çalışıyorum.
Keza çoraplarım da aynı şekilde. Onları da iki günlükse beş altı tane alıyorum ben. Garanti olsun kardeşim. Arkadaşlar bir de tabii valizin en altında ne olur ne olmaz kardeşlerim. Videonun başında belki görmüşsünüzdür. Böyle mangırları alıyorum. Yani bunları almazsam olmuyor. Sonuçta şarkımız var. Rapçiyiz. Rapçi demek para demek kardeşim. <laughs> Arkadaşlar bunlar da görmüş olduğunuz üzere böyle daha da var burada. Bak Enes buraları da çek kardeşim. Dolarlar falan da var burada. Bunlar da valizin en altında oluyor arkadaşlar. Gittiğim zaman kafama göre harcamak istiyorum kardeşim. Çok fazla durulmak istemiyorum. Bunlar da görmüş olduğunuz üzere böyle paralar. Bunlar espri olsun diye sizler de merak edin diye. Ee, videonun başında böyle çantaya dizdiğimiz mangırlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere üzerinde de zaten ne yazıyor? Geçersizdir yazıyor. Bunları zaten beni eskiden beri takip eden arkadaşlar şaka videolarında, özellikle para şakalarında, yolda para düşürme, birine işte el arabasıyla gidip para dökme yerlere falan, o videoları bilenler bu paraları zaten biliyordur. Bu paralar için arkadaşlar, bu paraları yapmak için bir gün mesai ayırmıştık ofiste, tam bir günde yaptık. Aralarında bakın daha kalın görünsün diye kartonlar var, görüyor musunuz? Bunlar zaten sahte para. Kosif abiniz bu videoyu da yaptı be. Bu videoyu da yaptı. Seyahat valizimde, seyahat çantamda neler var <laughs> neler yok. Ya bu çocuk tombalak mıdır nedir ya? <laughs> Neler yok hepsini sizlerle birlikte paylaştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir neler olduğunu. Üç aşağı beş yukarı bu şekilde oluyorum. Şimdi ben valizimi tekrardan hazırlamam lazım. O yüzden bunları tekrardan valize koyup doğru yola çıkacağım arkadaşlar. Kosif abinize durmak yakışmaz arkadaşlar. Tam gaz devam. Bu arada on yedi Haziran'da yeni şarkımız Son Gaz Kosif Müzik kanalında yayında olacak arkadaşlar. Kaçırmayın. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve beni bir milyon abone yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gülmeyi unutmayın. Bye bye. Bye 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 bye. What? Ah! Ah! Ah!